Evet arkadaşlar, nefis Rus salatası yapımı için kullandığımız bazı sebzelerden örneğin iki adet şöyle salatalık turşusu, dört veya beş tane haşlanmış patates. Bu sefer hazır garnitür kullanacağım. İlk yaptığımda bezelyeleri kendim haşlamıştım, havuçları kendim haşlamıştım. Bu sefer hazır garnitür, mayonez ve yoğurt, tuz gerekiyor. Bunları küçük küçük şöyle kesiyoruz. Çok da ufak kesmeyin arkadaşlar. Evet, nefis bir Rus salatası. Et şişle birlikte mükemmel gidecektir. Yanında buz gibi bir birayla birlikte. Evet arkadaşlar, bunları gördüğünüz gibi şöyle doğruyoruz. Ve patatesleri de aynı şekilde küp küp doğruyoruz. Evet. Son derece basit, pratik. Tabi biraz uğraşmanız gerekiyor her şeyde olduğu gibi. Uğraşmayana ekmek yok arkadaşlar. Uğraşacaksın. Evet. Doğradık. Doğramaya devam. Bayılırım Rus salatasına ya. Rakıyla, birayla, her şeyle son derece uyumlu bir mezedir. Son derece lezzetli bir mezedir. Bazıları hazır alıyor. İşte hazırda sadece garnitür ve mayonez arkadaşlar. Bunlarla birlikte fabrikasyon yapılıyor. Böyle haşlanmış patatesler, turşular falan filan böyle. Özel karışım yoğurtlar falan olmuyor yani içinde. Şimdi bunu doğradık. Gördüğünüz gibi iki dakikamızı aldım. Hemen bunun içerisine bunu boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bakın koca bir. Bunun hazırını almaya çalıştığınız zaman dünyanın parası. Bir dünya para. Ufak ufak paketlerde olanlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi elimize bir adet şöyle kaşık alıyoruz. Bir kaşık. <laughs> Döküldü. Neyse şuradan alayım. Bir kaşık mayonez. İkinci kaşık mayonez. Üçüncü kaşık mayonez. Dengeleyeceğiz bunu şimdi. Şöyle temiz bir kaşık daha alayım. Yoğurt. Bir kaşık yoğurt. İki kaşık yoğurt alıyoruz. Üç kaşık yoğurt. Bunu hemen arkadaşlar bir yıkayacağız, süzeceğiz. Yıkayacağız, süzeceğiz. Gördüğünüz üzere bunu da içine boşaltacağım şimdi arkadaşlar. Hepsini birlikte güzelce harmanlayacağım, kaşıklayacağım. Harmanlayacağım, karıştıracağım. Şöyle içine boşaltıyoruz. Ve tuz arkadaşlar. Ve tuz. Duruma göre mayonez, yoğurt ilavesiyle birlikte bunu tekrardan canlandıracağız. Güzelce karıştırıyoruz.
Oo, şuna bakar mısınız ya? İşte nefis Rus salatası. En pratik, en hesaplı, en ekonomik, en bol, en lezzetli Rus salatası. Hiçbir şey kendi yaptığınız arkadaşlar bir mezenin yerini tutamaz. Hiçbir şey. Tabi bazen hazır alıyoruz yani, bunu inkar edemeyiz. İşte gördüğünüz gibi kıvamı son derece lezzetli oldu, yerinde oldu, yeterince oldu. Oh. Bir tadına bakalım, tuzu falan nasıl. O kadar enfes ki her şeyiyle on numara. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, etimizin üç saatlik bir dinlenme periyodu vardı. Periyot bitti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunu dinlendirdim. Şişlerimizi. Terbiyesinde görmüş olduğunuz üzere önceki, hemen önceki bölümde tuz, karabiber, biberiye ve zeytinyağı kullandım. Şimdi bunu pişirmeye alıyorum. Ocağımızın altını maksimum açıyoruz arkadaşlar. Şişlerimizi şu şekilde Tavamıza atıyoruz. Geniş bir tava ve artan zeytinyağını hemen üzerine boşaltıyoruz. Hızlı bir şekilde hemen arkasını çeviriyoruz. Geçenkini tam özenmeden yapmıştım. Biraz sert olmuştu. Çünkü elimi yakalım. Çatal yardımıyla hemen bunu da aynı şekilde bu tarafını da hızlı bir şekilde mühürleyeceğiz. Ve sonra dört bir tarafını çevirerek yavaş yavaş pişirmemiz lazım. Sizlere en nefis çöp şiş tarifini veriyorum. Kırmızı et, dana etinde. Bakın gördüğünüz gibi bu seferkiler lokum gibi olacak. Suyunu da bıraktı. Yapışma yok gördüğünüz gibi. Ağzınıza attığınız zaman dağılacak arkadaşlar. Çünkü o şekilde bunu harmanladım. O şekilde pişiriyorum. O şekilde de bir geri dönüşü olacak. Enfes. Kuyruk yağlarıyla birlikte hafif hafif mis gibi pişecek. Mis gibi kokular geliyor zaten. Biraz daha altını açtık. İşte bu koku geldi mi arkadaşlar? Şişimiz pişmiştir demektir. Hemen bakın suyunu çekti. Arkalı önlü misler gibi pişti. Lokum lokum. Evet. Lokum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere menümüzü hazırladık, çıkarttık. Çok güzel bir tabak oldu. Enfes bir tabak oldu. Ve bununla birlikte şimdi afiyetle hazırladığımız Rus salatasıyla birlikte bunlara uygun güzel bir bira açıp arkadaşlar bunları tüketeceğim. Gördüğünüz gibi işte kendi ellerinizle misler gibi hazırladığınız şişi, hatta şöyle bir tanesinin ufak tadına bir bakayım. Zaten böyle şey gibi çıkacaktır şimdi burada. İşte gördüğünüz üzere. Evet. Yumuşacık, lokum gibi. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.